Ay üf, aman yap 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 bıktım ya. Şu açılmış makarnayı pişireyim bari. Ay dur şurada vardı. Ay. Anne. Ne oldu kızım? Sana bir şey soracağım. Ne oldu canım? Yemek pişiriyorum. Sor bakalım. Anne, niye sürekli? Babamın ailesi var mı? Tabii ki var. Niye yok mu? Hani deden ve babaannem var ya. <clears throat> Ama onlar bana çok kötü davranıyor. Nasıl yani? Ama gerçekten öyle. Nasıl yani? Bir daha baştan anlatır mısın kızım? Evet öyle anne.
Bu adadan sonra önce ödevlerini yapalım Defne.
Kızım. Ee, sen git şimdi birazcık yat. Ben bu konuyu babanla konuşacağım. Hadi git bakalım sen yerine. Tamam. Çok kötü davranıyor. Çok çok. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Uyuyorum ben. Bay bay. Allah, benim kızıma nasıl kötü davranabilirler ha? Hı. Pişireyim bari, ev yanacak. Olmuyor. Neyse. Vay. Vay. Konuşmalıyım. Telefonum nerede ya? Evimi düzenlemiştim. Telefonumu en son ee, nereye koymuştum ya? Nerede telefonum? Arkadaşlar ev tasarım çıkmıştır inşallah, telefon tasarımı. <clears throat> Şuradan bir tane telefon alabilirim. Aa, dur. Aa, benim bir tane hilem var. Gelin arkadaşlar.
Tak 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 tak. İlk önce buraya giriyorum. Ve buraya geldik. İlk olarak burayı bir açalım. Sonra gelelim. Bu kutuyu alalım. Bu kutuyu aldıktan sonra gidelim. Şimdi bunun içine e, bir tane altın koymalıyız. Yani içine bir tane, bir saniye arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Geldi. Evet arkadaşlar, bu hilemizi gerçekleştirdik. Bu telefon sizin. Bu da kızımın. Al kızım senin telefonun. Al, bu da sizin. Ya da bu benim olsun. Bu canım benim olsun. Kocam, kocam, kocam.
Defnoş, omlet yapayım mı?
Hı?
Omlet, börek gibi.
Olur.
Yer misin küçük engel? Kurban olurum öyle. Yavrum.
Şimdi arkadaşlar başkalarının kıyafetlerini alıyoruz. Nerede? Ha? Tamam. Kızıma da dans. Yapıp sana yapıp bana iyi bak bak iyi bak bak. Tamam, bu güzel oldu zaten. Ya da bu da giyebilir. Aşkım benim aşkım. Sen de benimsin aşkım. Çok tatlı. Ee, şimdi bunu asalım. Hmm. Çok güzel yaptım. Bir saniye. Çok güzel. Çok bak ben daha güzel ettim ha. Düşürdüm ya her şeyi. Tamam. Bunları da çöpe atalım artık değil mi yani?
Yut. Yut. Tamam. Ee, kızım gel. Okul formunu giy. Uf, okula mı gideceğim ya? Evet kızım. Bugün tatil anne. Öyle dur kızım yine de. Okullar tatilse böyle dur. Tamam o zaman ben telefonumu bırakıyorum, oturuyorum burada. Ay bu kalk. Otur otur otur. Kızımız da orada otururken biz de ne yapak? Bilmiyorum. Bir şeyler çalak işte. Kıyafet olarak. Erkek olarak, kız olarak, e, çocuğumuz olarak, değil mi? Çocuğum, çocuğumuz ne yapıyorsun? Çocuk çocuğumuz olur, mutlu yaşıyoruz. Üç bir aile. Neyse. Ee, hmm, sana, bana, lıp pıp, lıp pıp, pup sana, pup, ba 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 ba, ba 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 ba. Aha buldum. Canım da senin için bak. Senin senin için bir tane ne almıştım? Hadi teşekkür ederim. Bak bunu giy. Bakayım nasıl oldu bana. Ay güzel oldu. Bakayım sana nasıl yakışacak. Ay sana kız gibi oldu ya, tövbe. Neyse ben bunu giyeyim. Ee, kıyafetimi yukarıya koyayım. Şu... Evet şimdi... Şimdi kızıma da bir şeyler almalıyız. <clears throat> Kendimi tamamladım. Şimdi kafamdan şunu da bir çıkartmak istiyorum.
Defneciğim, yarın e, yarışma olduğunu önemsiyor musun?
Peki. Hı hı.
Önemsiyor. Hiç önemsiyor benzemiyorsun.
Ya dur.
Otur hadi sabah kafasıyla şu dörtleri ritmik saymaya hemen alışırsın. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk.
Hayır ya, bir yemek yiyelim.
Bu kadar.
Tamam anne. Ezberleyeceğim. Hı. Tamam. Evet. Çalıyor. Hii!
Hmm. Ne ya? İçinde hiçbir şey yok. Boş ver ya. Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elmanı şöyle yerine git. <gasps> Ay istediğim. Ama ne istediğim. Söz verdim gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki, ke iki elim kanda, olsa bu cihanda. Sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim. Söz verdim gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda. Sadece seni seveceğim. <laughs> Doktora benzedim. Doktora. Şimdi sen gidebilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi hmm. tamam, bu kadar. Başka ne yapabiliriz? Aa, okuldan telefon alabiliriz. Telefon çıktıysa bekleyin. Ben gidiyorum. Çünkü videonun yönetmeni ben olduğum için siz birazcık uyuyun. Geldik arkadaşlar. Bunları alıyoruz kızımızın için. Buraya saklamışlardı. <clears throat> Arkadaşlar sakız çiğniyorum. Gelin. Arkadaşlar bu yutmalı sakız bu arada. E, <clears throat> Burada hiçbir şey yok.